Mehmet Ali Akay, Doğru Haber. Bu zamları kim yapıyor? Bu yazıyı hazırlamadan önce farklı sektörlerde çalışan iş yeri sahipleri ile röportaj yapma imkanı bulduk. Kuruyemiş sektöründe çalışan bir dostumuzla konuşuyoruz. Diyor ki, keşke geçen sene varımızı yoğumuzu satıp limon tozu alsaydık. Geçen sene yedi buçuk sekiz T L olan limon tozu şimdi toptancılarda kırk T L olmuş. Bu basit bir örnek. Şu an sattığımız malı tekrar alamıyoruz. Her gün toptancılar arayıp falan ürüne zam geldi, filan ürüne zam geldi diyerek zam yapmamız konusunda bizi uyarıyorlar. Bin bir çeşit A V M'si olan yani tabak çanak satan bir dostumuzun dükkanındayız. Ben sormadan başladı anlatmaya. Hocam çelik tencere satan büyük firmaların ürünlerini pazarladığı fuara gittim. Yalnız hiçbir ürün alamadım. Adamlar ürün satmıyor. Her geçen gün zam geldi, bu piyasada biz sana ürün satmayız diyorlar. Ve ürünü satın alma talebimizi geri çevirdiler. Bin bir çeşit ürün satıyoruz. Toptancılar diyor ki dükkanı kapat, her ürüne yüzde otuz zam yap. Ben de onlara diyorum ki yahu arkadaş, ben bu ürünleri uygun fiyata almışım. Şu an sattığım fiyatla da kar ediyorum ve bu bana yetiyor. Niye zam yapayım? Onlar diyorlar ki deli misin, zam yap. Bütün ürünlere zam geldi. Sen zam yapmazsan sattıklarını yerine koyamazsın. Bin bir çeşit A V M'si olan başka bir arkadaşımızın dükkanındayız. Dükkanı boşalmış. Niçin dükkanını doldurmuyorsun diyorum. Boynunu büküyor ve üzülerek diyor ki sattığımızı yerine koyamıyoruz. Ürünler çok pahalanmış. Şu an bizim sattığımız bu fiyatlarda toptancılar mal vermiyor. Ben de fakir bir semtte çalışıyorum. Ürünlerimize zam yapmak istemiyorum. Zam yapamadığım için yeni ürünler de almak zor oluyor. Çaresiz ve ümitsiz durumdayım diyerek boynunu büküyor. üç ila on yaş arası çocuk elbisesi üreten küçük bir işletmesi olan bir arkadaşımızla konuşuyoruz. Ateş püskürüyor ve isyan ediyordu. Diyor ki hocam dolar ne olmuş? dokuz buçuk olmuş. Biz dolar üzerinden bize zam yapmalarına razıyız. Ama zam yapanlar dolar üzerinden zam yapmıyor ki, kat be kat fazlasını zam olarak önümüze koyuyorlar. iki dolara aldığımız bir ürünü dolar yedi T L iken on dört T L'ye alıyorsak dolar on T L olunca da yirmi T L'ye alalım. Normalde olması gereken bu değil mi? Fakat adamlar dolara zam gelince iki dolara aldığımız bir ürünü bize dört dolara satmaya çalışıyorlar ve satıyorlar. İşte bizim itirazımız bunadır. Örnek vereyim. Toptan lastik alıyoruz. Dolar pahalanmadan önce dokuz T L'ye alıyorduk. Şu an on dokuz T L'ye alıyoruz. İplik dört T L'ye alırken şu an on T L'ye alıyoruz. Biz lastiği bir yetmiş dolara alırdık. Şu an iki yirmi dolara alıyoruz. elli sent niye zam yapıyorsun? İşte biz bunu soruyoruz. Normalde bir çuval yetmiş T L'yi İstanbul'a gönderirken şu an yüz yirmi T L olmuş. Fiyatların bu kadar aşırı artması normal değil.
Dolar bazında artsa biz razı olacağız. Fakat piyasalarla oynayan kirli karanlık elleri hissetmemek akıl kârı değil. Yıllarca AK Parti'ye oy vermiş başka bir esnaf piyasalardan şikayet ediyor ve AK Parti hükümetinin şu ekonomik krizden kaynaklı seçimleri kaybedeceğini belirtti. Kendisi halkla içli dışlı olan yılların esnafıydı. İnsanımızın maddi anlamda ciddi sıkıntılar çektiğini ve bu sıkıntıların asıl sebebinin ihtikarcı, yani malı saklayıp satmayan, haksız yere malın fiyatını artıran kötü niyetli insanlar tarafından piyasaların bozulduğunu belirtti. Hükümetin ise bu süreçte sessiz kaldığını, pasif kaldığını söyledi. Hükümetin Allah'ın kendisine vermiş olduğu hükmetme yetkisini kullanarak halkını savunması gerektiğini söyledi. Özellikle şunu belirtmek istiyoruz. yirmi yıldan fazladır ülkemizde çok güzel, çok hayırlı işler oldu. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler ya. Hükümetin güzel şeyleri ülkemize kattığı maddi, manevi zenginlikleri var. Bu inkar edilemez. Fakat eleştirilmesi gereken ciddi yönleri de var. Milletimiz maddi ve manevi anlamda kalkınırsa, mutlu olursa bu bizi mutlu edecektir. Hükümet bir an önce piyasadaki ihtikarcıların, yani haksız kazanç elde etmeye çalışan, piyasaları bozan kötü niyetli insanları tespit etmeli ve gerekli müdahaleyi yapmalıdır. Şimdi Amerika'nın emriyle bizim paramızın değeri niçin düşsün? Kapitalist bir sistemle yönetilmeye niçin halen razı oluyoruz? Faiz lobilerine gerekli direnci niçin bir türlü gösteremedik? Faiz lobilerinin zulüm çarkını nasıl yıkabiliriz? Faiz lobilerinin zulüm çarkını yıkabilmek için halkımıza düşen görev nedir? Tüm bu soruları hükümetin milletimize çok net bir şekilde ifade etmesi gerekir. Cumhurbaşkanının dediği gibi faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Madem enflasyona sebep faizdir, öyleyse faizi bu memlekette bitirelim. İzmir'de sahilde yürürken iki banka arasına yazılmış çok ilginç bir yazı görmüştük. Birçok şeyi özetlemeye yeter, artar bile. Allah'a yönelmeyen huzur bulamaz diye yazmışlardı. Allah'a yönelip dünya ve ahiret mutluluğunu elde eden bir millet olabilme duasıyla.